Merhaba, Bir Düşünsene Podcast kanalına hoş geldiniz.
Merhaba, yeni bir seriye başlamaya karar verdik. Bu bölümde serinin ilk basamağı olacak. Bu seri özbenliğimizi tanımak ve güçlendirmeye yönelik bir içebakış serisi. Bu bölümde içimizde kendimize ait sürekli beslendiğimiz bir alan yaratmaktan bahsedeceğiz. Ve bazı psikiyatrist, sosyolog, nörolog ve filozofların benlikle ilgili tanımlarını sizlerle paylaşacağız. Ayrıca son zamanlarda sıkça duyduğumuz özşevkat, öz kabul, özgüven, kendini sevmek gibi kavramlardan bahsedeceğiz.
Bu kavramları sonraki bölümlerde daha detaylı inceleyeceğiz. Bugün ilk olarak nasıl böyle bir alana ihtiyacımız olduğuna karar verdik. Bu araştırmalara nasıl başladık? Ondan bahsedeceğiz. Daha sonra benlik nedir diye devam edecek konumuz. Hazırsanız başlayalım. İnsan bilinçli bir varlık ve diğer bilinçlerden etkileniyoruz. Ailemizle kurduğumuz ilişkiler, arkadaşlarımız, yaşadığımız ülkenin durumu, yaşadığımız sosyoekonomik durum hepsi bizi etkiliyor ve bunlara karşı bir farkındalık kazanmamız gerekiyor ilk önce. Kendi içimde hangi olaylardan etkileniyorum, beni böyle etkileyen belli paternler var mı diye baktım. Olaylar ve kişiler değişse bile yaşadığımız şeyler aynıysa burada belki içeride bakmamız gereken bir şeyler vardır dedik. Karşılanmamış beklentiler oluyor. O kişiden beklediğimiz şeyi kendimize verebilir miyiz sorusu aslında. İlgi olabilir, beklediğimiz sevgi olabilir, zaman olabilir ya da onaylanma olabilir, şefkat olabilir. Bu beklediğimiz her neyse dışarıdan değil de içeriden sağladığımız bir alan olsa. Çoğu zaman başka insanların ve olayların bizim zihnimize çok büyük etkisi olduğuna inanırız. O olay yüzünden kızgın hissediyorum, o kişi yüzünden üzgünüm gibi. Ama peki ya bu şekilde hissetmemizin sebebi kendimizsek, yani buna izin vermezsek neler olur?
Şunu fark ettim. Çevremdeki olan olaylar benim kontrolümde değil. Çevremdeki her şeyin benim duygu durumumda etkisi oluyorsa, benim psikolojimde etkisi oluyorsa ve ben bu durumları kontrol de edemiyorsam o zaman ne yaparım diye düşündüm. Çünkü bu insanı çıkmaza sokan bir şey. İlk önce tabii ki, e, olayları kontrol etmeyi deniyoruz. İnsanları kategorize ediyoruz, e, savunma mekanizmalarımızı çıkarıyoruz, en doğru şekilde davranmaya çalışıyoruz. Kontrol etmeye çalışarak bu etkiden kurtulmaya çalışıyoruz. Ama kabul etmemiz gereken en önemli gerçek bunun bizim elimizde olmadığı. Çünkü herkes kendi bakış açısından hareket ediyor, kendi hassasiyetlerinden hareket ediyor.
Böyle olunca bir konfor alanı yaratıyorsun kendine. Daha az böyle ruh halimiz bozulsun, daha az şeyden etkilenelim, daha huzurlu olalım diye. Ve o konfor alanına bir süre sonra hapsoluyoruz ki şöyle de bir şey var. O konfor alanı da bir çözüm değil. Çünkü o konfor alanı da her an dağılabilir. Bunu anladım. Yani çevremdeki şeyler benim kontrolümde değil. O zaman ne yapabilirim? Nasıl en az etkilenebilirim diye düşündüm. Ve aklıma bu içsel alanı yaratmak ve oradaki hassasiyetleri güçlendirmek fikri geldi.
Kendine doğru yolculuğun varken kendini hayattan nasıl en çok zevk alarak yaşayabilirim, e, mutlu nasıl olabilirim ya da beni ne mutlu ediyor diye kendimizi tanımamız gerekirken e, günlerimizi böyle işte Ayşe ne dedi, Fatma ne dediğiyle geçiriyoruz. İlk önce sen kendi temel değerlerini oturtursan ve kendi içinde sabit bir nokta bulursan zaten çevreye de daha faydalı oluyorsun. Şey derler ya, mutlu olmayan biri seni nasıl mutlu etsin ki gibi. Esas kendi kimliğimizi, özümüzü inşa etmemiz gerekiyor. Biz de hani bunu öncelik yapalım dedik.
Özümüzden uzaklaştığımızda kaygılar baş gösterir. Henüz olmamış olaylar için bile kaygılanmaya başlarız. Yargılayıcı iç sesin altında eziliriz. İnsanların bizim hakkımızda söylediği negatif şeylere inanır oluruz. Hastalıklar bile baş gösterebilir. Unutmayın ki her hastalık bir uyarıdır. Bedenin ve zihnin senin dikkatini çekmeye çalışıyordur. Çünkü senin dikkatin dağılmıştır. Belki de şu andan sonra başına herhangi bir hastalık ya da olumsuz bir olay geldiğinde neden hep ben demek yerine hayat bana ne öğretmek istiyor ya da neyi hatırlatmak istiyor diyerek içinden fısıldayan iç sese kulak verebilirsin.
Benlik nedir? Ondan biraz bahsedelim küçük tanımlamalarla.
Şöyle ki benlik kavramı derin bir kavram. O yüzden birçok perspektife açık. Charles Cooley şey diyor, ayna benlik kavramı var. Diğer bir insanın bizim hakkımızda düşündüklerinin kendimizi nasıl hissedeceğimizi belirlediğini ifade etmiş. Cooley'e göre benlik çocukluk döneminde oluşmakta ve toplumsallaşma ile gelişmektedir. Mesela William James ise şöyle diyor, benlik türlerini bilen ben ve bilinen ben olarak sınıflandırmış. Bu sınıflandırmaya göre maddesel, sosyal ve ruhsal benlik türleri bilen bene, saf ego bilinen bene karşılık gelmektedir gibi ifade etmiş benliği.
Şey de var mesela, kimlik ve kişilik kavramları var. Kişilik aslında başkalarının kişiyi nasıl gördüğü, kimlikse kişinin kendini nasıl gördüğü olarak tanımlanıyor. Mesela şey çok ilginç. Kişilik özelliklerini benlik tarafından benimsenmiş olduğu için, yani sen onu zaten benimsediğin için bir insanın kişiliğini öğrenmek istediğinde başkalarından bilgi edinmek gerekir diyor psikiyatride.
Hatta böyle kişiliğin değerlendirilmesi için ölçekler var. Biz hani bir tanesinde bahsetmiştik. İçe dönük, dışa dönük bir alt başlığı gibi. Hani aslında kendimize dair huylarımızı biraz benimsediğimiz için de ve kabullendiğimiz için de bazen dışarıdan nasıl göründüğümüzü de merak ediyoruz bence. Böyle kendimize dair sorularımız oluyor ya, ben nasıl biriyim, benliğim nasıl? Hani bunun belki de hem içte bizim düşündüğümüzle ilgili bir fikrimiz vardır. Bir dışarıdan göründüğümüz vardır ki dışarıdan göründüğümüz de büyük ihtimalle insandan insana değişiyordur. Onların kendi perspektiflerine göre de değişiyordur, yargılarına göre. Yani aslında çok zor bir konu.
Temel ihtiyaçlarımız var her insanın. Bunlar sevmek, sevilmek, onaylanmak, kabul edilmek, saygı duyulmak. Bu ihtiyaç, bu doyurulması gereken bir şey. Ve biz bunları hep dışarılarda arıyoruz. Birileri bizi seviyorsa, kişiliğimiz hakkında hoş şeyler söylüyorsa kendi varlığımızı değerli görüyoruz. Hmm, demek ki ben sevilmeye değer biriyim diye düşünüyoruz. Öte yandan birileri yaptığımız işe, kararlarımıza saygı gösteriyorsa o zaman diyoruz ki Aa, ben saygıdeğer biriyim. Ya da birileri hareketlerimizi, davranışlarımızı onayladığında kendimizi haklı bulup kabul ediyoruz. Hep bu birilerine ihtiyaç duyuyoruz. Benliğine bir saldırı durumunda hemen onay aramak, hemen sevildiğini hissetmek, başka ihtiyaçlarımız için insanları arıyoruz. İnsanların ağzından çıkan lafları böyle bekliyoruz, hani bir şey söylesin de ben toparlanayım diye. Ama aslında o insanlar istediğimizi söylemeyebilir o anda ya da o insanları çevremizde bulamasak ne yapardık? Yani aslında bunların hepsini kendi içimizde sağlayabiliriz. Bu ihtiyaçlarımızı kendi kendine halledebiliriz. Ama bundan bir haberiz bence. Bize çünkü aksi öğretildi. Annem baban seni seviyorsa sevilebileceğine inandın, sevmiyorsa demek ki o kadar sevilemeyen biriyim diye düşündün. Bunlar en başından beri yanlış öğretilen şeylermiş gibi. Yani belki de bunun bir amacı vardır. Yani bu temel ihtiyaçlarımızı dışarıdan doyurma dürtümüz birçok şeye hizmet ediyor. Ne bileyim sisteme,
Toplumun belki daha düzenli, kesinlikle.
evet sisteme, toplumsal baskıya boyun eğmekte, manipülasyonlara. Bunu bilen insanlar bunu çok güzel kullanıyor. İnsanların zaaflarını, hassas noktalarını. Belki o yüzden bu konuda uyanmak bu kadar zor. Öz varlığın için kendini sevmeyi bildiğinde, kendini onaylayabildiğinde, kendini ne yaparsan yap affedebildiğinde, yani bu tür o temel ihtiyaçlarını kendin karşılayabildiğinde dışarıdaki tüm bu oyunlar, senaryolar, manipülasyonlar, her şey artık seni etkilemiyor olur ve en az etkilenen haline ulaşırsın. Yani gün içinde birisi senin kolay kolay modunu düşüremez ya da bir olay seni aşırı derecede sarsamaz. Çünkü sen içten besleniyorsundur. Dışarıdakiler sadece figüranlardır. Yani bu içteki kalene ulaşamazlar.
Evet, bir de sadece dışarıdan onay beklemek de değil. Hani diyelim ki çok sevdiğimiz birisi bir gün de hayatımızdan çıktı. Geldi ve dedi ki ben seni artık hayatımda istemiyorum dedi ve kişiliğimize saldırmaya başladı. Hani sen böyle birisin, negatif şeyler söyledi. E bundan nasıl zarar vermeden çıkacaksın? E hep dışarıdan onay beklemişsin. Hep dışarının onayına göre hareket etmişsin. Burada dışarının fikri değiştiğinde kendine dair fikrin değişecek mi? E bu çok tehlikeli bir şey. Ama eğer içte o kale benzetmesi yaptın ya, o kalen olursa, yani hata yapmış bile olsam, evet o olayda öyle davranmış bile olsam, ya bunu kabullenmek lazım. Yani hata yaptıysan da kabul. Koşulsuz bir sevgi var aslında. Çoğu zaman şurada sorun çıkıyor. Davrandığımız ve olduğumuz kişi var. Bir de kafamızda olduğunu hayal ettiğimiz bir benlik var. O benlik bizi sürekli yargılıyor. İçteki ses size ne diyor? Yani bunu yanlış yaptığında size şefkatle ve sevgiyle mi yaklaşıyor? Yoksa dışarıdan biri gibi mi davranıyor? Eleştiriyor, yargılıyor, kızıyor mu? Eğer o iç sesin seni dışarıdakilerin yargıladığı gibi yargılamıyorsa ve sana şunu diyorsa, hata yapmış olabilirsin, şu an emin olamıyor olabilirsin ama sonuçta senin bir özün var. Doğrudan yanlıştan ayrı salt bir şeyin var. Ona sahipsin zaten. Ki bunu bulmak kolay değil. Böyle bir şeyin varlığından bir haberiz dediğin gibi. Bunu bulmanın bence yollarından birisi şu ki biraz daha insanlarla olan ilişkini günlük düşündüğün şeyler yapmaktan çıkarıp da yaşadığın o büyük dünyayı görmek. Yani doğaya çıkmak belki. Mesela doğaya çıktığında her şeyin o kendi içerisindeki düzenini gördüğünde, her canlının bir şeye hizmet ettiğini gördüğünde, o zaman diyorsun ki evet, benim de burada bir özüm var, burada bir yerim var. Ama o toplumun çizdiği kalıpların içerisinde yaşadığında ve sürekli olarak insanlarla olan ilişkilerin kafanda döndüğünde, hani geçmişte yaşadığında vesaire, o zaman o iç ses sana sürekli olarak olaylar ve ilişkilerinle ilgili bir şeyler söylüyor. O büyük resmi hiç görmüyor. Yani senin varlığının toplumda resmettiğin yerin dışındaki varlığını. İçteki o alanı hatırlatacak bir benzetme var. O da şu. Mavi parlak bir gökyüzü hayal et. Alabildiğince uzağa giden. Oldukça iyi hissettiriyor, öyle değil mi?
Mavi gökyüzü zihin için tam yerinde bir metafor. Düşüncelerin, duyguların ve deneyimlerin ortaya çıktığı boş bir tuval gibi. Belki de sadece o gün için birkaç bulut vardır. Ama bu bulutlar bizi pek rahatsız etmiyordur ya da dikkatimizi dağıtmıyordur. Özellikle de şirin ve pofidik bulutlarsa. Zihin sakin, parlak ve mutlu olduğunda böyle görülür. Ama hayat her zaman kolay değil. Bazen gökyüzünde daha fazla bulut olur. Bazen karanlık ve fırtınalı bulutlar olur. Hatta ara sıra bir kasırganın gelmesinden endişeleniriz. Öyle bir noktaya gelir ki başka bir şey düşünemez oluruz. Hatta bazen bu bulutları o kadar kafamıza takarız ki mavi gökyüzünü tamamen unuturuz. Ama o mavi gökyüzü hala orada. Öyle değil mi? Hem de her seferinde. Masmavi bir gökyüzü. Aradığımız şeyin zaten burada olduğunu unutmak çok kolay olabiliyor. Ve bu nedenle ara sıra hatırlamaya ihtiyacımız var.
Benlik tanımlarından devam edelim. Freud benlik için ego kelimesini kullanmış. Zihinsel süreçler açıklarken bilinç dışının önemine vurgu yapmış. Zihinsel süreçleri bilinç dışının üzerindeki bir adaya, bir buz kitlesinin tepesine benzetmiştir. Freud, zihni açıklamak için üç unsuru model olarak önermiştir. İd, ego ve süperego. İd, zihnin istek ve ihtiyaçlarını hemen karşılanmasını isteyen ilkel kısmıdır. Zamanla sosyalleştikçe ihtiyaçlarını görmezden gelmeye, çevreyle uyumlu hale gelmeye çalışırız. Ancak id hiçbir zaman tamamen yok olmamakta, taleplerini rüyalar, nevrotik belirtiler, dil sürçmeleri gibi durumlarla belirtmektedir. Egoya gelirsek, ego ise zihnin akılcı kısmıdır ve kişinin çevreyle adaptasyonunu sağlamakta. İdin isteklerini karşılanıp karşılanmayacağına ya da hangi koşullarda bunların gerçekleşebileceğine karar vermektedir. Süperego, toplumun ne düşündüğü, ailemizin bize ne öğrettiği, iş ortamında nasıl davranılması gerektiği gibi düşüncelerdir. Süperego, egonun mükemmel hatta imkansız koşulları gerçekleştirmesi amacındadır. Bu şekilde özetlemiş.
Kesinlikle aslında süperego bizi o yargılayan kısım aslında. Mükemmel ol, bu doğru, bu yanlış vesaire diyen. İçse daha böyle en içteki, en abuk subuk fikirlerimiz. Ego da işte dengeyi sağlamaya çalışıyor. Ona da işte benlik diyoruz aslında. Mesela süperegonun çok baskın olması aslında bir sorun. Çünkü fazla mükemmelliyetçi ve yargılayıcı bir iç ses demektir. Ya bu da iç ses olayı da biraz zor aslında. Hani bir iç sesin bazen başka bir şey diyor, bazen başka bir şey diyor. Birden fazla iç sesimiz mi var? Birden fazla benliğimiz mi var? Bunlar bile konuşulmuş. Hani kimi zaman bir arkadaşımızın yanında çok çılgın oluruz, diğerinin yanında daha böyle sorumluluk sahibi oluruz. Bu aslında hani ilginç ve merak edilen bir konu hep.
Bir de mesela Rogers şey diyor, tüm insanların kendini gerçekleştirme isteğinin olduğundan, kendimizi en iyi tanıyanın yine kendimiz olduğundan, kişinin kendini gerçekleştirebilmesi için ise benlik imajı ile ideal benlik kavramının birbirine uygun olması gerektiğinden bahsetmiş. Rogers bunu gerçekleştiren kişileri tam olarak işlevsel olarak tanımlamış ve bu kişilerin beş özelliği olduğundan bahsetmiş. Birincisi deneyime açıklık, negatif deneyimleri reddetmek yerine üzerinde çalışmak. Bu kabulle ilişkili gibi. İkincisi deneyimleri ön yargıdan uzak algılamak, geçmiş ve gelecek yerine şimdiki zamana odaklanmak. Üçüncüsü kişinin kendisi için doğru kararlar vereceğine güvenmesi. Dördüncüsü risk alabilmek ve yaratıcılık. Beş, mutluluğa, yaşam doyumuna sahip olmak. Ve Rogers'a göre benliğin üç unsuru var. Benlik değeri, benlik saygısı, benlik imajı ve ideal benlik olarak. Rogers mesela beş maddede işlevsel insanlar olarak tanımlamış.
Ben de şey okumuştum. Yeni dönem araştırmalarında psikoloji ve psikiyatride sosyal medya benliği diye bir şey olduğundan bahsediyorlar. Hani sosyal medyada bize kendimizi ve benliğimizi ortaya koymamız için bir platform yarattı sonuçta. Mesela bunun da bize etkileri olacaktır. Yani insan değiştikçe benliğin ifadesiyle ilgili yeni fikirler de ortaya çıkıyordur.
Şey de okuduğumda çok ilginç gelmişti. McConnell ve benliği bellek olarak tanımlamışlar. Kişinin bir hastalık nedeniyle anılarını hatırlaması mümkün olmadığında kim olduğu hakkındaki fikrinin de net olmadığını belirtmişler. Yani hafızan silinseydi kim olduğunu hatırlamazdın, benlik bilincin tamamen yok olurdu. Çok değişik değil mi yani? Şu an hissettiğin tüm o kesinlik bulduğun bütün o şeyler aslında hafızan sayesinde var.
Ben beynin evrimiyle ilgili bir kitap okuyordum mesela. Orada da insanın bilinçlilik kazanması, insanın kendine dair farkındalık kazanması adım adım nasıl oldu şeklinde anlatıyor. Mesela bunun ilk aşaması genel zeka düzeyinde bir artış olmasıydı. Ondan sonra öz farkındalığın kazanılması, yani kendini diğer bireylerden ayrı görebilmesi. Ondan sonraki bir diğer basamak da otobiyografik belleğin oluşmasıydı. Yani otobiyografik bellek şeyi sağlıyor. Geçmişteki Gökçem, gelecekteki Gökçem şeklinde kendini hayal edebilmeyi sağlıyor. Ve senin o hayat hikayesi yazıyorsun kendine bir nevi. Ben kimim, benim hikayem ne, ben kim olabilirim gibi. Kesinlikle bence bellekle benlik çok ilişkili.
Psikoloji bilimine baktığımızda benliğimizdeki hasarların çoğunun çocukluk döneminde olduğu görünüyor. Ebeveynlerimizin yanlış davranışları ve bazı travmalarımızdan dolayı olabilir. Bu travmaları hatırlamıyor olsak bile önemsiz görünen küçük bir olaydan çok etkilenmiş olabiliriz.
Bunları bulup temizlememiz ve şifalandırmamız gerekiyor. Tabii bunun içinde onların tespit edilmesi için biraz kurcalamak lazım. Bu yüzleşme kısmı pek hoş bir aşama değil. Daha da kötü hissettiriyor olabilir ama iyileşmek ve güçlenmek için gerekli. O anlardaki duyguları boşaltıp onları arkamızda bırakmalıyız ki bugünümüzü etkilemesin.
Aslında kendimize dair çok da kesin yargılara varmamak belki de. Yani ben her zaman böyle biriyimdir dediğin zaman o kalıptan çıkmak zor oluyor. Ve kendini o kalıba soktuğun için onun bir ağırlığı oluyor. Ve o ağırlığın içinde belli duygular oluşuyor. Yani mesela kendini işte ben çalışkan biriyim kalıbına soktuğunda ve canın tembellik yapmak istediğinde ne oluyor? Kendini işte yetersiz hissediyorsun. O anki motivasyon az olduğu için kendini hırpalıyorsun. Ya da tam tersi işte ben çok güzelim dedin diyelim ki o kalıba soktun. E birisi geldi sana dedi ki ya sen o kadar güzel değilsin, seni işte bu işe almazlar, daha güzel olman lazım dedi mesela atıyorum. O zaman da öfkeleniyorsun çünkü o zedelendi, o kalıp zedelendi. Hani aslında o kalıpların hiçbirine çok kendimizi sokmamak, biraz daha böyle akışkan fikirlerimiz olması, değişebilir fikirlerimiz olması daha iyi belki de ki aslında bu biraz zor ve biraz saçma gibi görünüyor. Hani nasıl yani hiçbir etiket koymayacak mıyım kendime? Ama hani ben varım, buradayım. Ama aslında bunları bırakıp aklın yaptığı o maddeleme işlemi, alt alta başlıklardan ibaretim demeyi bıraksak ve o aklın ve mantığın ötesine geçersek salt özü bulabiliriz diyorum ben.
Evet, katılıyorum. Bu etiketlerden kurtulmak zor oluyor tabii ki. Yani hemen bir çırpıda kurtulamıyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Eğer o iç benliğinin farkında değilsen ve oradaki hassasiyetlerini güçlendirmediysen bu etiketleri de bıraktığında çıplak kalıyorsun ve savunmasız hale geliyorsun.
Şey gibi, e, bu etiketler gittiğinde ben kimim o zaman sorusu ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet, bu soru çıktığında da aslında bu etiketler olmadığımızı anlayıp kendi iç benliğimize dönüp onu anlamaya çalışıp onun değerini ve varlığını fark etmemiz gerekiyor. Tamam, içe dönmek gerekli ama bunu nasıl yapacağım diye soruyor olabilirsin. Bunun için kendimizden yola çıkarak bazı tavsiyeler verebiliriz. Her şeyden önce bunun bir yolculuk olduğunu ve varış istasyonumuzun belki de hiç olmayacağını unutmayalım. Ama yol aldıkça eski versiyonlarımızdan daha iyi hissedeceğine emin olabilirsin. İlk adım kendini analiz etmek olsun. Gözlemle.
Neler hissediyorsun, neler yaşıyorsun, kendini nasıl tanımlıyorsun? Gündelik hayatta nelere takılıyorsun? Kendini yeni bir insan tanır gibi merakla incele. Kendine vakit ayır. Kendine başkalarının gözünden bakma. Hiç bilmediğin yeni bir şeyi inceliyormuş gibi özenle incele. Dinle, gör, fark et ve hatırla. Bu yolculukta sana eşlik edecek araçlar olabilir. Örneğin biz meditasyonu etkin bir şekilde kullanıyoruz. İstersen deneyebilirsin. Ya da psikoloji üzerine, benlik üzerine araştırmalar yapıp bilimsel metotlardan da yararlanabilirsin. Felsefe ile ilgilenebilirsin. Yeni bir şeye başlayabilirsin. Bunun birçok yolu var ve çeşitli araçları var. Hangisini kullanmak istediğin sana kalmış. Ben bu saydıklarımdan yararlandım. Ayrıca bol bol yazdım. Yazı yazmak kafanızdaki düşünceleri yakalamakta çok yardımcı oluyor. Eğer yazamıyorsan ses kayıtları alabilirsin. Zihnindeki düşünceleri ifade ettiğin konuşmalar yapabilirsin. Tepkilerine, kırıldığın şeylere bak. Kendini anlamaya çalış. Bedenle zihin bir bütün. Bu yüzden bedensel çalışmalarında etkisi olacaktır. Ben mesela yoga yapıyorum. Yoga, yoga felsefesini araştırıyorum ve bunlar bana iyi geliyor.
Ben de meditasyonun çok faydasını görüyorum. Onun dışında doğada tek başına yürüyüş yapmak, yazmak dediğin gibi işe yaramıyorsa video günlük çekmeyi deneyebilirsin. Böyle bir, ilk başta biraz tuhaf geliyor kamera karşısında kendi kendine konuşmak. Ama bir süre sonra kendini geçmişe dönüp baktığında artık aynı şeylere takılmadığını görebiliyorsun. Ve dediğimiz gibi kendine emek verip zaman ayırıp kendinle zaman geçirmek, kendini tanıman için yapabileceğin en güzel şeylerden birisi bence de.
Belgesel var, Ahtapot'tan Öğrendiklerim diye Netflix'te bulabilirsiniz. Burada tükenmişlik sendromu yaşayan bir fotoğrafçı her gün dalış yapmaya başlıyor ve su altında keşfettikleriyle yaşadığı şeyleri anlatıyor. Orada bir ahtapotla olan ilişkisini görüyoruz. Yaşadığı yüzleşmeleri, kabulleri, sevgiyi ve değişimi. Bu belgeseli ben içsel yolculuğa da benzettim. O yüzden izleyebilirsiniz bence, katkısı olur. Öncelikle benliğinizi düşünün. Kimliğinizi yani özünüzü bugüne kadarki deneyimleriniz, düşünceleriniz ve hissettiklerinizle bir siz yarattınız. Kendinize bir özbenlik oluşturdunuz. Sizi diğer insanlardan ayıran biricik bir yapı. Bunu bir bina gibi düşünelim. Bu sizin içinde daima varlığınızı sürdürdüğünüz bir alan. Binayı inceleyin. Büyüklüğü nasıl? Geniş ve yüksek, heybetli bir yapı mı yoksa küçük ve dar mı? Bu binada neler eksik? Kapısı, pencereleri, merdivenleri tam mı? Yoksa eksik bir şeyler var mı? En önemlisi binanın temelleri sağlam atıldı mı? Yoksa herhangi bir depremde yıkılacak kadar hassas ve dengesiz mi?
Bu binanın içinde yaşarken hiç binayı gözlemlediniz mi? Binanın eksiklikleri veya yetersizlikleri sonucu hasar aldınız mı? Belki de bu hasarlardan binanın yetersizliğini değil de dış koşulları sorumlu tuttunuz. Çünkü sorunun binadaki bazı eksiklikler olduğunu hiç fark etmediniz. Yaşanılan sarsıntıların nedenlerini depremler veya olumsuz hava koşulları olduğunu düşündünüz hep. Bu farkındalığa uyanıp içinde güvenle ve sevgiyle kalacağımız, dışarıdaki koşullar ne olursa olsun bizi etkileyemeyecek kadar güçlü bir bina inşa etmeye ne dersiniz?
Evet, çok hoşuma gitti. Dediğin benzetme çok güzel. Burada sorunları hep dış faktörlere bağladık ama hani içimize onarsak, içimize baksak nasıl olur sorusu karşımıza çıkıyor. Biz de bu alanın inşası için, o binanın temellerini güçlendirmek için ve bu alanı unutmamak ve hatırlamak için bir seriye başladık. Nasıl kalıcı hale getirebiliriz? Onu konuşacağız ileriki bölümlerde. Her bölümde yeni bir şeyi irdeleyeceğiz. Bizimle birlikte bu yolculuğa var mısın? Bu bölüm sana neler düşündürdü, neler hissettirdi? Bizimle paylaşmak istersen sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsin. Bize mail de atabilirsin. Bu yolculuk dediğimiz gibi sonu olmayan, sürekli yürüyeceğimiz bir yolculuk. Aynı zamanda eğer bize destek olmak istersen bölüm açıklamasındaki web sitesinden üye olup bize abone olabilirsin. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.